Esselamu Aleyküm. Kıymetli dostlar, değerli takipçilerimiz, güzel bir Ramazan akşamından hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Rabbim içinde bulunduğumuz bu mübarek ayı hakkımızdan hayırlı eylesin. Tuttuğumuz oruçlarımızı, yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi dergahında kabul eylesin inşallah. Değerli dostlar, bugün yine birbirinden değerli hocalarımızın Kur'an tilavetiyle ve sohbetleriyle inşallah programımızı icra edeceğiz. Dün kıymetli ilçe vaizimiz Murat LİV hocamızın sohbetiyle zekat konusunu ele almıştık. Tabi zamanımız dar olduğu için sorular yarı kaldı. O yüzden bugün inşallah kıymetli hocamla sorularımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Rabbim inşallah hissedar olanlardan eylesin bizleri. Şimdi Kur'an-ı Kerim tilavetlerini bizlere arz etmesi için kıymetli Havuzlar Camii Müezzin Kayyımı değerli Orhan hocamızı canlı yayına alıyorum. İnternette herhalde biraz sıkıntı olduğu için geç bağlanabiliyor. Şu an bekliyoruz.
Herhalde bir aksaklık oldu. Kusura bakmayın kıymetli takipçilerimiz. Şu an bekliyoruz hocamızın bağlanmasını. Kıymetli takipçilerimiz zannımca bir sıkıntı oldu. O yüzden biraz geç bağlanıyor. Kusura bakmayın. Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Kıymetli hocam hoş geldiniz. Kur'an değerli hocamızı bağladık ama herhalde bir aksaklık oldu.
Olsun.
İnternetten ötürü.
Evet, doğru.
O yüzden daraldığı için direkt konuya gireceğiz hocam. Dün yarım kalan sorularla inşallah zekat bahsini yine ele alacağız. Değerli hocam, vakit kaybetmeden direkt sorulara geçiyorum.
Tamamdır.
Kıymetli hocam, zekat kimlere verilir, kimlere verilmez? Bununla başlayalım inşallah. En çok sorulan sorular arasında.
Buyurun hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hocam, öncelikle tüm dinleyenlerimize, izleyenlerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Zekat malum bir mali bir ibadet. Yani birilerine bir maddi ödeme yapılıyor. İnsanlar şunu merak ediyorlar. Herkese verebilir miyiz? Verilemeyecek kişiler var mı? Kimlere verebiliriz? Burada aslında şunu ifade etmek lazım. Zekat kimlere verilemez? Bunu bildiğimiz zaman da zaten onun dışında kalan maddi imkanı olmayan kişilere zekat verilebilmiş olacak. Zekat verilemeyecek kişiler arasında öncelikle akrabalardan kimler var? Önce onlara değinelim. İnsanlar annesine, babasına, yani usul dediğimiz yukarıya doğru dede, nine, tüm yukarı doğru, yukarı cihetle olan akrabalarına, yani usulüne zekat veremez. Bu sadece zekatla sınırlı değildir. Zekatla birlikte mali olan ibadetlerin tamamı, yani zorunlu olan, vacip olan ödemelerin hiçbiri usul dediğimiz anne, baba, dede, nine yukarı doğru kaç tabaka giderse gitsin hiçbirine veremez. Aynı şekilde
Yani fitre içerisinde değil mi hocam? Değerli takipçilerim diyorlar.
tabii yani fitre de buna dahil. Yani vacip dediğimiz, yani insanın işte oruç fidyesi olabilir. Herhangi bir şekilde bir ödemesi gereken vacip bir ibadet mahiyetinde adak gibi bir ödemesi gereken bir para varsa bunlar usul dediğimiz yukarıya doğru ve furu dediğimiz aşağıya doğru, yani çocuklarına ve torunlarına. Yani bu kızı cihetinden de olsa, oğlu cihetinden de olsa fark etmez. İki yönden de aşağıya doğru kaç kuşak giderse gitsin hiçbir toruna zekat veremiyor. Zekat ve vacip olan herhangi bir ödeme içeren ibadetlerini veremiyor. Bununla birlikte eğer kişi, zekat vereceği kişi nisap miktarı bir mala sahipse, yani dün akşam bahsetmiştik, 80.18 gram altındır nisap miktarı. Eğer herhangi birisinde bu miktarda bir altın varsa veyahut da ona tekabül edecek bir parası varsa bu da zekat verilemeyecek kişilerdendir. Şimdi burada şu önemli. Mesela hocam bugün müftülüğümüze gelen sorulardan bir tanesidir bu. Dedi ki hocam benim yaklaşık 150 gram altınım var ama eşim çalışmıyor. Maddi olarak sıkıntı içerisindeyiz. Yani yardımlarla geçiniyoruz vesaire. Şimdi böyle bir durumdayız ama ben zekat alabilir miyim? Bir taraftan da 150 gram altını olduğunu söylüyor. Yani yine dün akşam ifade etmiştik bu konuyu.
Rakam aslında yüksek bir rakam değil. Yani 80 gram altın yaklaşık 36-37 bin lira bir paraya tekabül ediyor. Ancak bu kadar bir paranın olması belki günümüz şartlarında insanı zengin yapmaz ama o kişinin zekat almasına engel olur. Eğer o para bir senedir kendisindeyse zekat olarak başkasına zekat vermesi de vacip olur diyoruz.
Eyvallah.
Bir diğer zekat verilemeyecek kişi de çocukları soruyorlar. Yani bir kimse bir çocuğa zekat vermek istiyor. Buluğa ermemiş olan herhangi birisine. Orada da kendi çocuğun kendi malından ziyade babasının malına bak. Yani babası zengin olan bir çocuğun zekat alması mümkün olmaz. Babası zenginse ona zekat veremiyoruz. Ama babası fakir ise, yani nisap miktarı mala sahip değilse bu durumda o çocuğa zekat verilebilir.
Eyvallah. Peki hocam, kardeşe ve yeğene zekat verilir mi?
Aslında az önce de ifade ettiğimiz cümlelerden zaten çıkıyor ama çok soruluyor bu. En çok sorulan sorulardan bir tanesi belki de. Hocam ben kardeşime zekat verebilir miyim? Kardeş insanın bakmakla yükümlü olduğu kısma dahil olmuyor. Dolayısıyla insan kardeşine, kız olsun erkek olsun, kardeşine, kardeşinin çocuklarına yani yeğenlerine zekat verebilir. Bunda herhangi bir sakınca yoktur. Hatta sakıncayı bir kenara bırakalım. Bunda iki ecir vardır. Nedir o ikinci ecir? Birincisi tabii ki zekat sevabını kazanıyor. İkincisi de sıla-i rahim dediğimiz akrabalık bağını gözetme sebebiyle ekstradan bir sevap kazanıyor. Yani bir insanın yakın akrabası muhtaç durumdaysa, ihtiyaç sahibi ise aslında bu tür ibadetleri, yani mali olan ibadetleri öncelikli olarak yakınlarından başlaması daha güzeldir. Çünkü herkes kendi yakınını, kendi akrabasını gözetse zaten ortada belki bir sıkıntı, problem kalmayacak, muhtaç kalmayacak. Dolayısıyla kardeşe, kardeş çocuklarına zekat verilebilir. Verildiği takdirde hem zekat hem de akrabayı gözetme sevabı ikisi bir arada olmuş olur.
Eyvallah hocam. Peki hocam, yine çok sorulan sorular arasında kirada evi olan biri zekat alabilir mi?
Evet. Şimdi hocam burada şunu ifade etmek lazım. Şimdi bize yine gelen sorularda şu konuda bize çok şaşkınlıklarını bildiriyor insanlar. Yani diyor ki hocam diyor, birisi var diyor, işte 3 tane dairesi var kirada. Yani kendi evi var, 3 tane de evden kira alıyor. Bir de üstüne arabası var, işte dükkanı var. Hepsinden kira geliri var. Ama bunları yiyor bir şekilde. Yani biriktirmiyor. Birikmiş parası yok. Şimdi bu kişi zekat verecek mi diye soruyor.
Biz diyoruz ki kira geliri elde ettiği mal ticaret malı değil. Yani o dükkan veya o ev kira geliri elde ettiği o gayrimenkul ticaret malı değildir. Bir şeye zekat terettüp edebilmesi için ya bizzat paranın kendisi olacak veyahut da yani altın, gümüş veyahut da nakit para dediğimiz ya bunlar olacak veyahut da ticaret malı vasfı olacak. Bu iki vasıf olmazsa o mal zekata tabi olmaz. Şimdi böyle dediğimiz zaman da hocam o zaman bu adam zekat vermekle mükellef değilse biz ona zekat mı vereceğiz? Yani zekat alabilecek mi? Hayır. Burada şunu özellikle ifade etmek lazım. İnsanlar üç gruba ayrılır. Bunlardan birincisi zekat ile mükellef olanlar. Yani nisap miktarı mala sahip olup mükellefiyet şartlarını taşıyan, yani zekat vermesi gereken insan.
Evet.
İkinci grup zekat alabilecek durumda olan, yani dinen fakir dediğimiz nisap miktarı malı olmayan insanlar. Bunlar da nedir? Zekat alacak konumda olan. Bir üçüncüsü var ki bu da hem zekat vermiyor hem de zekat alamıyor. Yani şu algı yanlış. Bir insan zekat vermekle mükellef değilse o kişi zekat alabilir. Böyle değil. Yani üçüncü bir grup dediğimiz hem zekatla mükellef değil ama zekat almasına mani olacak bir de malı var. Nedir o? İşte asli ihtiyaç dışında kalan, mesela kira geliri elde ettiği taksi plakası olabilir, işte servis olabilir, öğrenci servisi olabilir. Bunlar kiraya veriliyor. İşte daire olabilir, dükkan olabilir. Elinde mevcut nakit bir parası yoktur ama bunlardan bir kira geliri vardır. Dolayısıyla bu mal kendisi, yani o dükkanın veya o evin kendisi hesaplanarak onun üzerinden zekat verilmez. Ama bu mal o kişinin zekat almasına engel olur. Bu malı mevcut olan kişi zekat alamaz.
Eyvallah. Peki hocam bu kişinin oturduğu eve ve bindiği araca zekat düşüyor mu?
İşte aslında bu da yine dediğimiz bağlamda değerlendiriliyor. Yani şu soru geliyor dediğiniz gibi hocam. Adamın 3 tane arabası var. Birisiyle işe gidiyor, birisiyle gezmeye gidiyor, birisiyle işte dağa bayıra çıkıyor. Şimdi bu adamın 3 tane arabasından dolayı zekat verecek mi veya vermeyecek mi? Yani hocam aslında burada biz Müslümanlar olarak şuna takılmamız lazım. Yani gerçekten dinen zengin olan ve zekatla mükellef olan insanlar hakkıyla zekatlarını verseler biz bu şekildeki soruları sormak durumunda kalmayacağız. Ama zenginler hakkıyla belki zekatlarını tam manasıyla vermediklerinden 3 tane arabası olan adam da zekat versin diye uğraşıyoruz. Oysa Allahu Teala ondan zekat istemiyor. Yani zekat istediği kalemler bellidir. Dolayısıyla kişi kendi oturduğu evden veyahut da bindiği arabasından 2 tane de olsa, 3 tane de olsa, işte köyde evi var, işte Antalya'da yazlığı var, işte İstanbul'da oturduğu evi var. Üçünde de yaşıyor. Her mevsime göre gidiyor, geziyor. Yani bu adamın nisap miktarı biriktiği bir malı ve ticaret malı gibi zekata tabi olan ekstra bir malı yoksa bu saymış olduğumuz mallardan, yani evinden, arabasından zekatla mükellef olmaz.
Eyvallah hocam. Bir de hocam bu altın zekatı nasıl hesaplanır? Yani ayar farkı nasıl değerlendirilir altında?
Evet. Şimdi burada burası da çok önemli bir husus hocam. Kuyumcu kardeşlerimiz kimisi biliyor ama birçoğu bilmiyorlar. Şimdi bizim vatandaşımız elinde bir miktar altını var. Bu altını alıyor, kuyumcuya götürüyor. Diyor ki bak bakalım ben zekat verecek miyim diye soruyor. Yani 80 gram altının var mı yok. Şimdi hocam ayar ne demek? Ayar. 24 ayar altın demek içinde başka hiçbir madde yok. Yani saf altın demek. Bu altına şekil vermek için içerisine bir takım karışımlar, işte bakırdı veya farklı madenler katılarak buna şekil veriyorlar ve onu takı haline getiriyor.
Evet.
Dolayısıyla altının ayarı düştükçe içindeki karışım oranı artmış olur. Dolayısıyla bir altın 24 ayarsa %100'ü altındır. 22 ayarsa %90 küsür oranında bir altın geri kalanında başka madendir. 14 ayarda mesela hocam 60, yani %60'ına yakın bir rakam, %58 civarında bir oran 14 ayar için geçerli. Şimdi vatandaşımızın elinde 14 ayar 100 gram altın var, 14 ayar. Gidiyor kuyumcuya, diyor ki bana zekat farz mı? Bir bak bakalım diyor. Şimdi kuyumcu onu tartıya koyuyor. Tartıda ekranda 100 gramı görüyor, 100 rakamını görüyor.
Evet.
Ancak diyor ki kuyumcu, bu senin altının 14 ayar olduğu için bunun içerisinde bunun %60'ı altın. Yani her ne kadar bu 100 gram gözükse de aslında bunun içindeki 60 gramı sadece altın, geri kalanı altın değil. Dolayısıyla sen zekat vermekle mükellef değilsin diyerek vatandaşımızı geri gönderiyor. Peki bu olayın aslı nasıl? Bu hesap doğru mudur? Şimdi fıkıh kitaplarımız bunu şöyle izah ediyor. Herhangi bir takı, yani mesela şu saat, kolumuzdaki bu saat altın olduğunu varsayalım. Eğer bunun karışım oranı %50'den fazla değilse, yani altın oranı karışım oranından daha fazlaysa, ki bu 14 ayarda bu şekildedir. O zaman biz bunu tartıya koyarız. Yani 14 ayar bir altını tartıya koyarız. Eğer ekranda gördüğümüz rakam 80'in üzerindeyse biz zekatla mükellef oluruz. Yani 14 ayar dahi olsa o kişi zekatla mükellef olur. Peki hocam o zaman 14 ayar altın dediğimiz zaman da şimdi 80 gram altınım var veya 100 gram altınım var. Ben %2,5'unu yani 40'ta birini zekat olarak verdiğim zaman da has altın vermek gibi olmayacak. Daha mı yüksek vereceğim? Hayır. Elimizdeki altın kaç para ediyorsa biz de ona göre vereceğiz. Yani 14 ayar olduğu halde, yani 100 gram 14 ayar altın kaç para ediyorsa onun 40'ta birini biz zekat vermiş olacağız. Orada şunu demeyeceğiz. Altın fiyatı bugün işte 450 lira, 460 lira. Bu rakam üzerinden zekat vereceksin demiyoruz. Aslı kelam şöyle özetleyecek olursak kişiler bir kimseye altın sebebiyle zekatın farz olup olmadığını anlamak için bütün altınlarını tartıya koyacak.
80 gram yazısını görüyorsa bu kişiye zekat farzdır diyeceğiz. Peki hesaplamasını nasıl yapacağız? Hesaplamasında 22 ayarları ayrı hesaplayacağız. 14 ayarları ayrı hesaplayacağız. Farklı altınlar varsa hepsini ayrı ayrı hesaplayacağız ve hepsini kendi değeri üzerinden. Yani 22 ayarı 22 ayarın 40'ta biri üzerinden, 14'ü de o şekilde vermiş olacağız. Böylece altınların zekatı hesaplanmış olacak.
Eyvallah hocam. Bir de hocam vergi zekat yerine geçer mi?
Evet, bu da <laughs> sık sorulan sorulardan. Bizim <laughs> Türkiye'de böyle işleri kısa yoldan bir taşla iki kuş vuralım düşüncesinde insanlarımız var. Vergi zekat yerine geçmez. Yani devlet bunu bizzat zekat şeklinde, mesela Diyanet İşleri Başkanlığı'nın zekat müessesesi var. Yani zekat olarak aldığı paralar var. Bunları ne yapıyor? Zekat verilebilecek yerlerde harcıyor. Ama devletin harcama kalemlerinin hepsi bunlardan olmadığı için verdiğimiz vergiyi zekat yerine sayamayız. Böyle bir şey mümkün olmaz.
Eyvallah hocam. Peki hocam bu ticaret mallarının zekatı yani satış fiyatından mı nasıl oluyor? Bunların hesaplaması nasıl oluyor hocam? Ticaret malları.
Evet, şimdi esnafımız merak ediyor. Diyor ki benim dükkanımda malım var. Ben bu malımın zekatını vereceğim ama ben bu malı alırken 10 liraya aldım. Şu anda ben bu malı 15 liraya satıyorum. Şimdi ben bunu aldığım fiyat üzerinden mi hesaplayacağım yoksa sattığım fiyat üzerinden mi hesaplayacağım?
Evet.
Aslında burada ne alış ne satış fiyatı baz alınmaz. Burada baz alınacak şey o malın piyasa değeridir. Yani ben elimdeki malı 10 liralık malı 15'e de satabilirim, 20'ye de satabilirim. Ama onun piyasadaki bir genel değeri var. Yani bugün onu sen acil olarak, yani alıcısını bekleyerek istediğin fiyata satmak yerine bir an evvel paraya çevirmek istersen kaç paraya onu nakde çevirebiliyorsan o malın değeri odur. Dolayısıyla zekatını hesaplarken de o fiyat üzerinden hesaplamak gerekir. Yani siz malı aldığınızda o mal 10 liradır ama bir anda çok zam gelmiştir, artık 20 liraya çıkmıştır. Siz şimdi zekatı aldığınız fiyat üzerinden verirseniz doğru olmaz. Çünkü elinizdeki malın nakit olarak karşılığı o 10 lira değil, artık 20 lira olmuştur.
Evet.
Dolayısıyla malın piyasadaki fiyatı kaç paraysa o fiyat üzerinden zekat hesaplaması yapılır.
Eyvallah hocam. Peki hocam haram yollarla elde edilmiş bir paranın zekatı olur mu? Adam işte faizden ne bileyim Allah'ın haram kılmış olduğu bir şeyden malını elde etmiş. Bunun zekatı olur mu peki?
Şimdi hocam bunun zekatı olmaz. Niye olmaz? Şimdi eğer haram mal zaten iki türlüdür. Ya başkasının hakkı onda vardır. Yani çalınmıştır, gasp edilmiştir, haksız yere alınmıştır.
Evet.
Veyahut da helal olmayan bir yolla elde edilmiştir. Eğer haksız bir şekilde elde edildiyse, yani başkasına aitse zaten benim param. Onu sahibine vermem gerekir. Ama işte piyango gibi, işte faiz gibi haksız bir yolla yani haram bir yolla elde edilmiş bir paraysa bu da zaten benim kullanmam helal olmayan bir paradır. O parayı ben bir an evvel mülkümden çıkartmam lazım. Bir fakire, bir ihtiyaç sahibine tasadduk etmem gerekir. Dolayısıyla böyle bir paranın zekatı da olmaz. Çünkü o paranın kullanılması bir kere helal değil. Bir an evvel o paranın elden çıkartılması gerekir. Zekatı veya herhangi bir mali ibadette kullanılamaz.
Eyvallah hocam. Başka bir soru hocam. Zekat diyor tek seferde ödenmek zorunda mıdır?
Evet, şimdi hocam zekat, insanlar işte senesi dolduğu zaman zekatını verecek ama öyle oluyor ki bazen işte 2000 lira, 3000 lira ödemesi gereken bir zekat denk geliyor ama o esnada elinde o kadar parası yok. Ödeme sıkıntısı çekecek. Böyle durumlarda şunu söylüyoruz. Yani zekat illa sene dolduğu anda hemen ödenmek zorunda değil. Onu ileriki tarihlerde de ödeyebiliriz. Yeter ki bir dahaki sene gelmesin. Yani bir sonraki zekat yılı gelmeden taksit taksit bunu ödeyebiliriz. Yani 3000 lira benim zekat ödemem gerekiyorsa ben bunu aylık 300-300 taksit halinde de ödeyebilirim. Böyle bir kolaylığı var. Ama dediğimiz gibi bir sonraki sene gelmeden muhakkak toplam zekat miktarını bitirmek lazım, ödemek lazım.
Eyvallah hocam. Peki hocam içki içen, yani kötü yolda olan birine zekat verilir mi?
Evet. Bu da çok sorulan sorulardan. Şimdi özellikle işte alkol tüketen, çoluk çocuğuna bakmayan işte kişiler var. Böyle ailelere insanlar zekat vermek istiyorlar. Zekat vermek istemelerinin sebebi işte adam çoluk çocuğuna bakmadığı için, onları mağdur ettiği için onlara zekat ulaştırmak istiyorlar. Ama bir taraftan da şüphe ediyorlar. Yani ben bu insana vereceğim ama acaba bu adam hani yanlış yolda içki içiyor veya işte bir kadın veya işte herhangi birisi bir günahla meşgul olan birisi ise buna zekat versem olur mu? Zekatın yerine geçer mi? Aslında konumuzun başında konuşmuştuk zekat alabilecek kişiler. Yani bir kimse dinen fakir ise, nisap miktarı mala malik değilse, sahip değilse bu kişinin işlemiş olduğu günah Allah ile onun arasındadır. O onu bağlar. Yani onun işlediği günah zekat almasına engel değildir.
Evet.
Ha, burada biz ne yapabiliriz? Adam alkol tüketen birisi ise ona zekatımızı para olarak değil de işte gıda kolisi olarak veyahut da başka bir ihtiyacını görmek suretiyle verebiliriz. Veyahut da hanımına ulaştırabiliriz. Çünkü ona versek belki onu gidecek işte içki alacak veya başka yanlış bir yerde kullanacak. O yüzden böyle alternatif bir şeylerle bunu ne yapabiliriz? Değerlendirebiliriz. Sonuç olarak günah işleyen, yanlış yolda olan, günah üzere olan bir insana verilirse bu zekat geçerli olur.
Bir de hocam şöyle bir şey, mesela dışarıda bir dilenci gördüğümüz zaman Allah rızası için bizden bir şey talep eden bir insanı, hani insanın yüreği cız ediyor, veriyor. Bazen bunu da çok soruyorlar. Hocam işte benim vermiş olduğum o parayla adam gidip içki alsa veya başka bir şey yapsa diyor, benim bu hayrım yerine geçiyor mu? Bununla alakalı görüşleriniz nedir hocam?
Hocam, az önceki soruyla zaten paraleldir. Yani siz karşınızdaki insanı tanımıyorsunuz. O esnada onun muhtaç olduğunu düşünerek, zor durumda olduğunu düşünerek ona siz bir hayır yapıyorsunuz. Sizin hayrınız yerine geçer. Hatta şöyle fıkıh kitaplarımıza geçer. Bir kimse bir başkasına zekat verdiği zaman da biliyorsunuz zekatı verirken dün akşam ifade etmiştik bunu. Kişi kalben niyet etse yeterli. Yani illa karşıdakine al bu benim zekatımdır demek zorunda değil. Bunu gizleyebilir. Şimdi biz çıkardık birisine bir miktar para verdik ve o bizim aslında zekatımızdı. Şimdi biz bunu verirken zekata niyet ettiğimizi karşı taraf bilmiyor. Ve biz de karşı tarafı tanımıyoruz. Oysa ne dilenciler var, belki o zekat verenden daha zengin. İşte haberlerde karşılaşıyoruz.
<laughs> Evet.
Şimdi hem sizin söylediğiniz tarafı var, hem de bu kişi zekat alamayacak birisiydi aslında ama ben buna zekat niyetiyle bir para verdim, ne olacak? Şimdi o kişi aldığı parayla günah işliyorsa, yanlış bir yola düşüyorsa o onun bileceği şeydir. Benim verdiğim zekat yerine geçer. Aynı şekilde eğer o para verdiğim kişi dinen zenginse, yani normalde zekat alamayacak birisi ise ve benim de ona verdiğim paranın zekat olduğunu bilmiyor ise, velev ki bilip söylemese yine aynı durumdadır. Yani veren kişi sorumlu olmaz. Bilerek vermediği sürece, ama biliyorsa, onun zengin olduğunu biliyorsa o zaman sıkıntı olur.
Evet.
O zaman zekat yerine geçmez.
Allah. Peki hocam, toparlayacak olursak son soruyu inşallah ileteyim. Hocam emekli maaşına zekat düşer mi? Çünkü ezan vakti geliyor. Bu soruyla inşallah tamam.
Evet. Hocam bizim böyle çok halis niyetli büyüklerimiz var, emeklilerimiz var. Şunu hesaplıyorlar. Emekli maaşını, ben emekli maaşı alıyorum ve benim bundan dolayı bir hayır yapmam lazım. Bunun zekatını vermem lazım. Bu benim devamlı gelirim diye düşünüyorlar. Bu halis kalple müftülüğümüze gelip emekli maaşım şu kadar, benim zekatımı hesaplar mısınız diyorlar. Yani burada hakikaten Allah razı olsun diyoruz onlara. Şimdi emekli maaşının kendisi zekat sebebi olmaz. Yani bir malın zekat sebebi olabilmesi için Onun nisap miktarı dediğimiz rakama ulaşması gerekiyor ve birikmiş işte bir yıl üzerinden geçmesi vesaire gerekiyor. Ama bizim çoğu emeklimiz zaten maaşını alıyor, aldığı gibi tüketiyor. İşte kiraya veriyor veya evin mutfak masrafı, işte faturası vesaire. Bunlar da zaten onu harcamış. Dolayısıyla emekli maaşının kendisi zekat verilmesi gereken bir meblağ, bir para değildir. Bunu burada ifade etmiş olalım. Son şu bir iki cümleyle şunu hatırlatacağım. Bugün yine müftülüğümüze bir abimiz gelmişti. Vinçleri vardı. Hatta akşam izleyin demiştik ama orada bahsedeceğiz diye. Bir firması varmış hocam. Vinç işletiyor. Yani vinç kiralıyor. Şöyle bir şey söyledi. Bize bir soru sordu. Ben zekatımı nasıl vereceğim? Vinçlerimin hepsini hesaba katacak mıyım yoksa kazancımdan mı, birikmiş paramdan mı vesaire. Ona izah ettik ona. Dedik işte senin işinde kullandığın malzemeleri, işte kamyon olabilir vesaire, işte iş makinesi, bunlar maddi olarak pahalı şeyler ama bunlar kendisi zekata tabi olan şeyler değil. Bize dedi ki hocam bunları insanlara söylemek lazım. Yani insanların çoğu zekattan niye kaçıyor? Çünkü o mal varlığının tamamından zekat verileceğini zannettiği için. Oysa böyle bir durum söz konusu değil. Zekatı gerçekten hesaplasa aslında gözü korkacak kadar büyük bir meblağ olmayacağını da birçok vatandaşımız görür. Dolayısıyla biz şunu tavsiye ediyoruz. Gerek müftülüğümüz kanalıyla, gerek işte Alo 190 Fetva Hattı kanalıyla veya işte herhangi bir kitap kanalıyla muhakkak bu zekat bahsini iyice öğrenirlerse, araştırırlarsa en azından bu farz ibadeti hakkıyla yerine getirmiş olurlar. Teşekkür ediyorum hocam. Allah razı olsun.
Evet. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Ezan vakti 3 dakikamız var. O yüzden değerli takipçilerimiz yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, mağfiret ve hidayeti hepimizin üzerine olsun. Değerli hocam, Rabbime emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Eyvallah.
Sağ olun. İyi akşamlar.